Senin yüzüne ne oldu?
Öldürmez. Şimdi sen istiyorsun ki hem ayranım dökülmesin hem tatsız olaylar yaşanmasın. Sana neler yaşatacağıma inanamayacaksın. Bak ben yüreği ağzında bir tipim ha. Ne konuşuyorsam buradan konuşuyorum. Babamın iade itibarını aldığım gün senin mezar taşına baskısını yapacağım Rıfat Efendi. Senin ayıbını öyle taşlandıracağım ben. Anladın mı? Anlamadıysan da ki anlayacaksın zaten. Sen bekle.
Kapıyı çaldığını duymadık.
Ha, çalmadım çünkü.
Onu masaya bırakın lütfen.
Fazlası çarpar. Söyleyeyim de.
Üzümle ilk temasım değil.
Kendi düşen ağlamaz. İyi bakalım Metin, bırak. Ben anlıyorum seni, anlamıyor değilim. Sen şimdi beni böyle yıllar sonra görünce bir pamuklara falan sarasın geldi ama öyle değil işte. Bir kere benim bünye pamuğa alerjik.
Sen babam para için mi sattın?
Şşş. Bana bak yer cücesi. Önce benimle bir doğru konuş. Tamam. Ya da karşıma çıkma.
Sen soruma cevap ver. Ne işin var o pisliklerin yanında?
Öyle mısın ya sen sabah sabah?
Belayım var mı? Ne yapacaksın belayım?
Bakma bana öyle bakma. Bir bakışta tanıyamazsın beni. Ne güzel söylemiş Müslüm Baba. Gerçi nereden bileceksin sen? Bakacağım.
Nereye bakacaksın? Nereye gidiyorsan biz de geliyoruz. Yok öyle şey.
Sakin minik kuş. Sağdan sağdan uç. Avlanma.
O zor biraz.
Cemal sen misin?
Evet. Ne oluyor lan? Kimsin sen?
Ne yapacağım lan? Fal mı bakacaksın? Geç içeri. Senin selamını okutacağım ben de. Korkma bugün değil. Düş önüme. Siz baharat yolunun hikayesini biliyor musunuz? Hadi bakalım. Baharat yolunu bitirdik, ziraat dersine mi başladık?
Sen benim toprağımda üvez ağacı yok diyorsun, ben var diyorum.
Ben de seni seviyorum Ayhan. Korkma lan, arkamda gözüm yok.
Şükür seni işe gitmeden yakalayabildik.
Ne iyi ettin de ayağıma geldin. Ben de şunun bir kemiklerini kırayım diyordum.
Yok Kuzgun Efendi. Bugün o zevki ben yaşayacağım. Senin kemiklerin kırılacak, ben de dinleyeceğim. Senfoni gibi.
Öyle dokunaklı bakma oğlum. Alınırım.
Lütfen otursana. Ayakta beklemene gerek yok.
Misafirliğe gelmedim. Oğlum delirtme lan beni. Yürü eve. Şampiyon sakin. Kartal bin şu arabaya lan. Bırak!
Lan bir daha karşıma çıkma, tamam mı? Abim falan değilsin sen benim.
Lan oğlum kafan basmıyor mu lan? Ben seni çalıştırmayayım bunlarla.
Şirket mirket ne alaka?
Zamazingo işler. Takılma sen.
Başın belada mı?
Yo. Ne oluyoruz ya? Teksas mı burası? İndirin silahları.
Ha?
Ne oluyor?
Yok bir şey.
Nesi var?
Bir şey yok, çiçek gibi. Yüzüne gül kondu o kadar.
Söz ver. Bir gün şöyle uyarlı bir sofrayla. Ama içinden ne zaman gelirse her şeyi anlat bana, tamam mı?
Ya kesik ne oluyor ya? Ha, ağzı ishalli falan mı oldun oğlum? Car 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 car. Bir sus lan. Tamam lan söz. Söz anlatacağım. Hayırdır kontak kapandı galiba.
Sana güvenmiyorum.
Hayda. Ya madem bu kadar bocalayacaktın ne diye girdin bu işlere? 40 yıllık esnaf gibi konuşuyorsun. Sana güvenmiyorum, sana güvenmiyorum. Uyan da balığa gidelim Bora Aslan'la.
Avlanmıyorum. Direkt masama getiriyorlar yiyeceğim eti.
Şşt, maymunlar. Az laf çok iş. Öyle yok öyle.
Dün gece ne işin vardı orada?
Hava almaya çıktım. Mahalleyi turladım. Malum bir çocukluk bıraktık oralarda.
Bunları hemen arkamızdan gönderebilecek misiniz?
Vallahi hanımefendi eleman yok.
Mehmet abi hiç ağız yapma. Ver Mehmet'e kamyoneti, takılsın peşimize. Şimdi cebeciler, anneniz benim yüzümden kaçırıldıysa bunlar bana nerede olduğuyla alakalı bir mesajdır, ipucudur bir şey bırakmıştır.
Ne oldu, ikna mı oldun?
Kuru.
Pıtırcık, laf sokacağına cevap ver.
Sen peki? Bir şey bulabildin mi? Belli ki baktın ettin.
Yok, ben sadece kendime bakarım. Yine öyle yaptım.
Direkt yürüyebileceğim bir yol yok. Sizden de bir şey çıkmazsa başka yöntem bakacağım. Bir düşünün bakayım en son neredeydi, kimleydi, ne yaptı?
Biz niye arabayla gelmedik ben hiç anlamadım.
Benim malım değil sonuçta.
Benim de bir arabam vardı.
Hava alıyoruz işte, mis gibi hava. Ya neyi anlamıyorum biliyor musun? Bu spor salonlarına böyle çuvalla para veriyorsunuz da bir yere giderken arabadan in, arabaya bin. Nasıl olacak?
Ben o tiplerden değilim canım. Hiç boşuna yüklenme.
Bak bizim evden uyuşturucu paketi çıktı. Dediler ki benim babam için bu adam bile isteye mesai arkadaşını öldürdü, öldürmediği halde. Bir kaset tutturdular beni götürmeden önce. O kasette senin babanın da vardı. Hayırdır ya? Ne bu yaygara şimdi? Benim babamın günahı yokken hapse girdiğinde bir dert yoktu da. Senin baban hapse girince mi dert oldu? Ya bir de üstüne üstlük senin baban gırtlağa kadar karanlığa batmış, günaha batmış. Uyuşturucu satıyor, silah satıyor. Senin baban suçlu kızım, suçlu. Merak mı ediyorsun, öğrendin mi? İyi bir de benden duy. Ben yaptım ben. Her şeyi ben yaptım. Bu eller ne kadar dalar karanlığa.
Niye? Seninkilerle mi yarıştıracaksın?
Ben seni korumaya çalışıyorum.
Beni korumaya çalışıyorsun. Beni senden kim koruyacak Kuzgun?
Seni benden kimse koruyamaz.
İnsan olacakları bilse, yani yaptıklarının sonucunu yaşayamaz herhalde.
Sen bana bir şey yapmadın ki. Yani bizim babalarımız ters suya düştü. Olan da bana oldu. Senin vicdan yapmanı gerektirecek bir şey yok yani. Rahat ol. Cebeci kardeşler. Gelin bakayım. Ya durun demedim, gelin dedim.
Babasını kurtarmak için elinden geleni yapacaktır. Elini taşın altına sokacaktır.
İyi. Eli o taşın altında kalır o zaman. Çeker cezasını.
Dila senden şüphelendi, tuzağını ortaya çıkardı. Ona rağmen seni hayatlarından söküp atmadı. Gerçeği babasıyla paylaşmadı.
Dila küçük lokma. Güya intikam aldırtmayacaktı bana.
Seni korumak için babasıyla senin aranda durdu. Katil olduğunu bile bile seni adalete teslim etmedi. Sana kıyamadı. Şimdi şartlar tersine döndü. Sen Dila'ya kıyabilecek misin?
Affetmem. Kıyarım.